Kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımız, belde muhtarlarımız, belde belediye başkanlarımız, Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun'la beraber ve birim amirlerimizle önce köy muhtarlarımızla bir toplantı yaptık. Onların istek ve taleplerini dinledik. Arkadaşlarımıza talimat verdik. Sayın Belediye Başkanımız da belediyedeki birim amirlerine talimat verdi. Güzel bir sinerji oluştu. Şimdi de mahalle muhtarlarımızla bir araya geldik ve inşallah bugün de sizleri dinleyeceğiz. Birim amirlerimiz de burada. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar problemleri çözmeye çalışacağız. Değerli muhtarlarımız, bu şehrin nabzını en iyi sizler tutuyorsunuz. Mahalle mahalle, sokak sokak, kimin derdi neyse, kimin gözünde hangi hüzün varsa siz biliyorsunuz. Çünkü siz hem devletin, hem belediyenin, hem valiliğin gözü, kulağı ve vicdanısınız. Cumhurbaşkanımızın bizlere her daim hatırlattığı bir konu var. Bunu bizim yöneticiler olarak hayat tarzı yapmamız gerektiğine inanıyorum. Makamlar millete tepeden bakma yeri değil, hizmet etme yeridir. İşte biz bu anlayışla birlikte bu şehrin güzelliklerini arttırmaya çalışıyoruz. Bu şehirde yaşayan herkesin derdi hepimizin derdidir. Bu topraklarda bir çocuk aç uyuyorsa, bir tek yaşlı kendini yalnız hissediyorsa biz hep beraber görevimizi tam olarak yapmamışız demektir. Bu toplantıyı bir bürokratik toplantı, bir ritüel toplantı olarak görmeyelim. Bir kardeşlik meclisi olarak görelim. Çünkü biz aynı gemideyiz ve biz birlikte Erzincan'ız. Aramızdaki her bir bağ bu şehre duyduğumuz ortak sevdanın ilmik ilmiş örülmüş halidir. Ne karar alırsak alalım, hangi uygulamayı yaparsak yapalım, hangi hizmeti yaparsak yapalım, vicdan süzgecinden geçirmeden imza atmayacağız.
Gönlü kırık bir vatandaşın duası bazen milyonluk projelerden daha değerlidir. Siz kıymetli muhtarlarımızdan bizim beklentimiz şudur. Bizim gözümüz, kulağımız sizlersiniz. Ama aynı zamanda siz bizim kalbimiz, yol arkadaşımızsınız. Vatandaşla aramızdaki köprü, yürekten bir bağsınız sizler. Her bir talebi ciddiyetle ele alıp çözüm için birlikte hareket edeceğiz. Unutmayalım ki bizler çözüm makamıyız. Bahane değil, birlikte mutlak surette bir çare üretmek zorundayız. Cumhurbaşkanımızın sözlerini hatırlatarak bitirmek istiyorum. Kibirle değil, tevazuyla hareket edeceğiz. Kapımızı kapatmayacağız, gönlümüzü de kapatmayacağız. Millete hizmet etmek Cenab-ı Allah'ın bir insana verdiği en büyük şereftir. Biz de sizinle birlikte bu şehirde bu şerefi hakkıyla taşıyan herkes bizim yol arkadaşımız ve kardeşimizdir. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Her adımımızda adalet, her sözümüzde merhamet, her işimizde bereket ihsan etsin. Tekrar toplantıya hoş geldiniz. Evet.
Bir de bir sel yatağımız vardı orada. Devlet su işleri temizledi. Yalnız duvar veya beton olması lazım. Çok sıkıntılı. Hem çevre kirliliği hem sel bakımından çok sıkıntılı bir bölge.
Tamam.
Bir de mahallemizde bazı parke sıkıntımız var. Belediye başkanımız da bilgisi var ama bütçe yetmediğinden dolayı yetiştiremiyor kendisi. 5 mahalle olduğumuzdan dolayı. Bundan dolayı da size biraz yardım istiyorum Sayın Valim.
DSİ nerede?
Programında muhtarlara bir şey söylemişsiniz. Biz de ona istinaden bu genç çocuklarla alakalı işte hani küçük çocukların sigara içmesine, gece geç saatlerde kalmasına falan bizim müdahale edin dediniz. Çünkü ben vali olarak bunu yapıyorum, siz de muhtar olarak yapıyorsunuz, yapacaksınız dediniz. Biz de bu sözünüze istinaden gece saat 11.30, 12, 1 gibi ufak yaşta kız çocukları ve büyük yaşta erkek çocukları mahallelerde, parklarda hemen hemen herkesin var. Bunları duyurup uyarıyoruz.
Küçük yaşta çok ciddi bir sigara alışkanlığının olması. Ve bu konuda bizim Kızılay'la, işte Yeşilay'la hep beraber çok ciddi bir çalışma yapmamız gerekiyor. Biz yapıyoruz, eğitimler veriyoruz ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Aile her şeydir. Yani çocuk bütün temel değerleri öncelikle aileden alır. Aileden o temelleri almadıktan sonra yukarıda vereceğiniz eğitimler çok fazla fayda etmiyor.
Dağlar seni delük delük delerim, delerim. Yeter. <laughs>
Refahiye'nin Cengerli köyünde zamanın dokunduğu bir evdeyiz. 84 yaşındaki Fetime teyzeye kilimle birlikte hafızayı da ilmek ilmek dokuyan bir çınara misafir oluyoruz.
Nakışları öğrendim, tokudum geldim büyükler tokuyu, kaynanam ki tokuyu. Ne gördüysek onu işliydik. Elektrik yoktu lambanın ışığına. Kışın oturuyorduk, yaza kadar tokuyduk. Vallahi ben 15-16 yaşında başladım tokumaya. Bir evlendiğimi bilmeyeyim. <laughs> Şimdi daha tokuyan yok, bizim gibi işte. <laughs> Daha yok. O eskiler gitti. Çok zaman alıyor. Tabii ipten duvar örüyorsun. Bu. Bu da şu mihrap. Mihrabın yarısı. Bu da işte caminin akışı. Bak bu. Ha avrat boşadan. He avrat boşayan var mı? Bağım kilimde. Gelin güzel. Ben güzel olmadı derim. Bunu ör derim. O da tokur işte avrat boşayanı. <laughs> Şimdi böyle oturduğum zaman diyeyim ki acaba ben bunu nasıl tokumuşum, nasıl bitirmişim.
Karınca misali bir damla su taşıyan mısın yoksa ortalığı aleve veren bir kıvılcım mı? Son günlerde Akdeniz ve Ege bölgesinden gelen acı haberler hepimizi üzüyor. Yangın binlerce hektarlık ormanlık alanı küle çevirdi. Görüntüler çok acı ve üzücü. Peki bir damla neleri kurtarabilir? Yanan bir ormanın göbeğinde karınca sırtında yalnızca bir damla su alıp alevlere koşar. Hayvanlar sorar. Bu damla neyi değiştirir? Karınca gülümser. Tarafımı belli eder. Söndüren taraftayım. Aynı saatlerde yola savrulan tek bir izmarit başka bir ormanda kıvılcıma dönüşür. Bir damla ve bir kıvılcım. İkisi de çok küçük. Sonuçları arasında uçurum var. Geçen haftada 624 yangın çıktı. Bu sadece orman değil. Geleceğimiz yanıyor. Nefesimiz eksiliyor. Milli servetimiz küle dönüyor. Korku ve çaresizlik bu durumda doğal. Ama tepkimiz doğalın ötesinde olmalı. İlk müdahale zincirine katıl. İzmaritini, cam şişeni doğaya asla bırakma. Gönüllü ekipleri, fidan kampanyalarını destekle. Her damla destek bir ormanı kurtarabilir. Her bilinçli adım bir felaketi engelleyebilir. Şimdi sana çok önemli bir şey soruyorum. Karınca misali bir damla su taşıyan mısın yoksa ortalığı alevlere veren bir kıvılcım mı? Damla su alıp